Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, birbirinden farklı olan bir videoyu çekeceğim. Ee, YouTube'daki videolarımdan çok farklı bir videoyu çekeceğim bugün sizlere. Umarım bu videoda sıkılmazsınız. E, biliyorsunuz ben skolyoz hastasıyım ve bir yıldır fizik tedavi alıyorum bunun için. E, benim fizyoterapistlerim de bana bir korse önermişti. E, ben de günümün yarısı arabada geçtiği için biliyorsunuz engellilerin birçoğunun e, gününün yarısı arabada geçer. Ben de günümün yarısı arabada geçtiği için e, skolyoz hastalığı da omurga eğriliği olduğu için omurgamdaki eğrilik e, daha çok artıyor arabada olduğum için. Sürekli arabadayım çünkü. Gittikçe bu eğrilik artıyor ve bu bana nefes problemi, sıkıntılar yaratıyor. Bunun düzelmesi açısından fizik tedavi alıyorum. Ama fizik tedavi alıyorum, ne oluyor? Fizik tedavide egzersizimi yapıyorum. Sonra günün geri kalan kısmı benim yine arabada geçtiği için arabada yine o eğrilik eski haline dönüyor. Yani fizik tedavinin bir anlamı kalmıyor. Ben de bu e, fizyoterapistlerimle düşündük, taşındık ne yapabiliriz diye. E, bir medikalci abimiz var, Ali Aydın abi, sağ olsun kendisi e, bu konuda ilgilenecek benimle. E, onunla konuştuk nasıl bir korse yaparız diye. Arabaya bağlı bir şekilde çok güzel bir korse yapılacak. Bu videoda onu göreceksiniz arkadaşlar. Bu videom bir günlük sürmeyecek. Birkaç gün sürecek böyle, belki de birkaç hafta, bilmiyorum. Bütün aşamaları sizlere çekip güzel bir video olarak e, ayarlayacağım. İnşallah izlersiniz sonuna kadar arkadaşlar. E, sizlerden like bekliyorum. E, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Buradan tekrardan fizyoterapistlerime ve Ali Aydın abiye teşekkür ediyorum. Çalış, oradaki diğer çalışanlara teşekkür ediyorum benimle ilgilendikleri için. E, bu videoyu girişini geç yaptım. Şu an medikalciden çıktım. Orada ufak bir çekim yaptık arkadaşlar. E, o çekimi e, bir sonraki kısımlara ekleyeceğim. Bu videoda kısaca e, bana yapılan uygulamaları göreceksiniz. Korsenin e, yapımını göreceksiniz. Ve arabaya nasıl bağlanacak, bana faydası ne olacak, bunları göreceksiniz arkadaşlar. Sadece bir günlük bir video değil, birkaç gün sürecek. Bilginiz olsun. İzlemeye devam edin.
Şimdi Oktay'ın e, skolyoz ölçüsünü alıyoruz. Şu an ön hazırlıklarımızı tamamladık. Önce sandalyesini kaldıracağız. Daha sonra alçısını, alçı sandalyesini getireceğiz.
Evet, yavaş yavaş.
Kaldırayım kendimi.
Kendini kaldır.
Ben şimdi hazırlıklarımı başlıyorum. Ön hazırlayın.
Ben böyle dururum bir beş on dakika falan rahat.
Daha sorun değil. Biz de sana destek oluruz.
Önce oturma yerinin hazırlığını yapıyoruz.
Karıncalanma falan yapıyor mu kolda?
Kolda koltuk altına baskı olduğu için hafif yapar.
Biraz oldu da.
Şimdi iki dakika sonra koltuğu aldık mı toparlar.
Bitiyor zaten, geliyor şimdi.
Bildiğin şu an kollarım karıncalandı bayağı.
Evet.
Tamam, geliyorum.
Sadece iki dakika. Şimdi hemen oturtuyoruz. Tamamdır abi, alabilirsin.
Hı.
İndiriyorum yavaş yavaş.
İndirelim. İndirelim. Evet.
Tamam mıyız?
Tamamdır.
Böyle sabitliyorum.
Hı hı.
Bundan sonrası zaten aynı pozisyonda kalacak. Sen kımıldama fazla.
Hı. Şimdi bırak sen kendini. Tamam, şu an güzel. Evet. Şu an tamam.
Elimdeki baskı göğsünü rahatsız ediyor mu?
Yok. Alışığım zaten fizik tedaviden.
Hı hı.
Daha şiddetlisini yapıyorlar.
Yok, şimdi biz buradan baskı vereceğiz ya. Onların ne kadar olacağını, sen ne kadarını tahammül edebiliyorsun onu yapmamız lazım.
Tabii. Nefesine engel olmayacak kadar sen daha iyi biliyorsun.
Akülü arabayı ilk kez yapıyorsunuz değil mi korseyi?
Evet.
Yani ilk olacak.
Ya diğer uygulamayla çok farkı yok. Sadece buradaki şey senin oturma pozisyonunu iyi ayarlamak.
Belki diğer skolyoz hastaları da böyle bir şey yaptırırsa.
Yani zaten isteyenler de oluyor. Ee, daha evvel sandalye şeklinde yaptık. Onu e, hareketli yaptık. Sağdan soldan her taraftan ittirebilecek şekilde. Hastanın isteğine, ihtiyacına göre, fizyoterapistin tavsiyesine göre neyse ona uygun hale getiriyoruz.
Çok az daha traksiyon yapmamız lazım gibi. Biraz kolumuzu uyuşturacağız.
Traksiyon evet biraz daha önden baskın.
Aynen.
Ben de arkadan buradan tutacağım.
Traksiyonu yaptığımız zaman çünkü şey gibi oluyor.
Hatta ben şuradan şöyle çekebilirim de bak şöyle arkadan tutup şöyle.
Biraz daha. Aynen. Biraz daha yerine geliyor.
Bak şöyle.
Aynen.
Şöyle.
Hah, şimdi daha iyi.
Bak şöyle.
Şimdi ben daha rahat.
Şimdi sardıktan sonra.
Tamam.
Şu an sertleşsin. Sertleş.
Nefes alabiliyor musun?
Sıkıntı yok, alıyorum.
Hı.
Alttaki şey sertleşsin.
Çok rahatım şu.
Hı hı.
Bunu basmıyor.
Güzel çıkıyor mu?
Herhalde biz şeyi keseceğiz.
Çok güzel. Net çıkıyorsunuz üçünüz de.
Keseceğiz herhalde şeyi. Hareketi.
Hareketi artık.
Kesin.
Artık.
Sıkıntı yok. Yanında var zaten.
Şey. Altı.
Altı belki kesmiyoruz ama.
Evet, bir tişörtten oldu. Okey.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz.
Tamamdır.
Zaten çok dardım.
Şimdi ben aynı pozisyonda tutuyorum abi.
Ben hemen.
Sen hemen içeri, e, Sehre sen gel şimdi. Sen bize hızlıca alçı hazırla.
Alç, alç verir misin oradan bana? sekiz, on.
yedi sekiz tane, on tane alçı ver. Sarmaya başladığımız zaman, başladığı zaman ben biraz yükseltiyorum. Elimizde
Ben hemen sararım, ondan sonra hemen yine pozisyona geçeriz.
bir ip ayarla Sehre.
Evet, ip vereyim mi?
İp bir tane.
Bir tane ip ayarla.
Ne kadar uzun olsun?
Yarım metre, bir metre.
Yok gö gövdeki. Heh, yeter. Şu maka arkamı yeter.
Şu, şu yeter mi?
Kaldırıyorum.
Tamam. Sen ipi yukarıdan tut bana şöyle. Ben hemen sarmaya başlıyorum.
Böyle iyi mi?
Evet. Şu an iyi.
İpin e, altından geçiyor.
Altı altta kalacak.
Hayır, yani üzerinden geçmedim.
Abi hemen bana şurada sarıp böyle. Çok hızlı yapmamız lazım burayı. Aşağıdan al biraz. Aşağı zayıf kalmasın. İttireceğiz ya.
Ben sıkıp hemen sana vereyim mi?
Yok sıkma sıkma hiç. Çok sıkmayacağız.
Ha, bu tarafa alamıyorum.
Dur. Hemen geldim.
Sehre sen alçıları ayarla.
Al abi. Al abi. Çok sıkma.
Yok.
Gerekirse buradan sandalyeyi alırız. Sandalyeyi rampa şeklinde tutarım ben. Daha rahat kesersin.
Ver şeysi.
Yorgun mu?
Kollarım güçlü azıcık.
Ver. Sen ver onu.
Şimdi, şimdi bak bak sen sen.
İki tane sarabiliyorum ben onun için.
İki dakika.
Ha, tamam.
İki dakika.
Her şeyle. Ön taraf gayet güzel oldu. Sonucu da saralım. Var mı bir tane daha?
Bak.
Hemen saralım. Versen bana onu da. Onu da ver. Tam çok sıkmana gerek yok. Şunu al abi.
Sonra yerde açılar.
Ay, böyle oluyor zaten. Bak.
Al, azıcık şeye, sandalyeye doğru çek. Çok boşta kalmasın.
Dur. Hemen şunu al abi.
Şey yapmayalım. Yorulmaya başladı çünkü. Tamam.
Kaymış bu. Bakın şöyle kaldırarak şöyle. Hı. Tamam. Tuttum.
Bayağı bir doğruldu ama.
Bakayım. Hmm, evet.
Yani normalde bir on santim daha yüksek duruyorsun, dik duruyorsun şimdi. Biraz daha açıda oynadık mı? Ama hepsi yerine gelecek inşallah.
İnşallah.
Çok zaman kaybetmişsin.
Çok.
Yani bugüne kadar bunun büyük bir kısmı çözüldü.
Şimdi çok daha iyi oldu.
Şöyle etrafı dön istersen arabanın. Nasıl durduğumu falan.
Eskiye nazaran
Yani eskiye göre daha iyi.
dimdiksin.
Yani eski halimde zaten koyacağım montajda.
Şöyle biraz gel.
Ve hiçbir şekilde de sarsma yok. Yani ne kadar hızlı gidersem gideyim hiçbir şekilde sarsma.
Şöyle biraz sür istersen sen.
Şey, bayağı iyi.
Tamamdır.
Teşekkürler.